Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuru yemiş ve kürdanlarla çöp adam yapmaya çalışacağız. Ee, buradaki gördüğünüz üzere kürdanları böyle batırıp bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Bu videoyu yaparken çok emek veriyorum. Ee, bir de videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı da unut unutmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ee, öncelikle bunları yapmadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, benim kanalımda bazen bir, maalesef videolarımda yorumlarım kapanıyor. Nedenini bilmiyorum. Bu yüzden bundan dolayı özür dilerim. O zaman başlıyoruz. Öncelikle şuradan bunları getirip geçelim. Arkadaşlar biraz geçirirken zorlanıyorum ama kusura bakmayın. Şu an bu kollarını yapıyoruz. Al, alalım. Kürdanımızı aşağı batırıyoruz. Şöyle. Hmm, bu ayakları galiba basit yapacağız arkadaşlar. Şöyle aşağı onardık mı? Evet. Şunu da hallediyoruz arkadaşlar. Ayağı da bu sefer bademden yapalım. Bir değişiklik olsun. Yalnız badem ayağı iyi benzemiş. Yapıyoruz. Yukarıyı da batırdık mı? Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Ve güzel, gördüğünüz gibi güzel bir sanatımızı yaptık. O, o, o zaman hoşçakalın. Bay bay.